Sen bana tuzak kurdun.
Ama sen bana haksızlık yapıyorsun. İster kabul et, ister kabul etme. Senin ailen kriminal vakalarla dolu. Önce Rüzgar, şimdi de Defne. Ama benim işimi kolaylaştırıyorlar. Onu kabul ediyorum.
Bana şantaj yapmak için kullanacaksınız yine bunu, değil mi?
Evet. Ama tek bir farkla. Ferit'in haberi yok. Olsa bile bu sefer sadece ve sadece sonuçla ilgileniyor. Sonuç ne diye soracak olursan, yarın sabah seni kahvaltıya bekliyoruz.
Sen nereden duydun peki?
Emel.
Emel mi? O mu yapmış?
Boş ver şimdi bunu, önemli değil. Senin kendini koruman gerekiyor. Anladın mı beni? Duydun mu ablacığım?
Yine aynısı oldu değil mi? Seni tehdit ediyorlar Ferit'e geri dönmen için değil mi? Allah kahretsin, hepsi benim suçum. Hepsi benim suçum, özür dilerim. Asla, asla izin vermeyeceğim abla, izin vermeyeceğim.
Ne? Susacaksın diyorum, tamam mı? Emel gibi kötülerin kurbanı olmana izin vermeyeceğim Defne.
Yine kurban sen mi olacaksın yani?
Evet, ben olacağım.
Abla, abla başka bir aman abla lütfen.
Abla abla ne abla Defne? Bu insanların kötülüklerinin sonu gelmeyecek bir tanem. Bugün sen, yarın Rüzgar, öbür gün annem. İzin ver. Koruyabildiğim kadar koruyayım seni, tamam mı? Tek bir şey istiyorum. Sus. Tamam. Sus ki annemin, Rüzgar'ın başına gelebilecek kötülüklerden onları koru. Olur mu bir tanem? Tamam. Lütfen. Siz daha beni burada ne kadar esir tutacaksınız?
Ferit senden sıkılana kadar ki bence çok mümkün. Çünkü hiç eğlenceli değilsin. Sonra da kardeşinin videosunu alırsın, istediğin yere gider, istediğin şeyi yaparsın. Hı?
Tamam. Ama benim de bir şartım var. Burak, şu kardeşimin başına musallat ettiğin çocuk. Defne'nin etrafında dolanmayacak. Yakınından bile geçmeyecek Emel. Duydun mu?
Duydum.